Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yine çok çılgın, efsane bir videoyla karşınızdayız. Bugünkü videomuzda değerli takipçilerimizden bir kişiyi aldık. Videomuzda oynamaya dahil ettik. Bugünkü videomuzda bir değerli takipçimiz videoda oynamaya hak kazandı. Arkadaşlar, videolarımızın kurgu olduğu konusu oldu. Biz de bu söz konusu kırılsın diye, videolarımızın daima gerçekçiliğini korusun diye siz değerli takipçilerimizin arasından anket yaparak bir kişiyi aranızdan seçtik. Daha da bu anket sayısını arttıracağız. 3-4 kişiyi de al gelip videolarımızda oynatmaya hak kazanacaklar. Bundan da haberdar olmak için Instagram sayfamızdan, Aksiyon Kapımda Vine'den haberdar olabilirsiniz. En kısa sürede 3 tane değerli takipçilerimizle videoda oynatacağız. Bundan da haberdar olun. Şimdi bir değerli takipçimizi yanımıza aldık, geldik. Videolarımızı kurgu olduğunu söz konusu ediyor. Biz de bu videolarımızın gerçekçiliğini göstermek için onu da aldık. Dağa çıktık ve şu an paranormal olay yaşatmaya geldik takipçimize. Bakalım takipçimizin de sözünü dinleyelim, ondan sonra geçelim.
Ben Aksiyon Kapımda'nın Instagram hesabından ankete katılarak videolara oynamaya hak kazandım. Bu yapılan eski videoların da hepsinin kurgu olduğuna inanıyorum. Hiçbirinin gerçek olduğuna inanmıyorum. Şimdi yaşayıp göreceğiz bakalım.
Duydunuz arkadaşlar. Genelde kitlemiz bu şekilde. Çoğu insanımız videolarımızın kurgu olduğunu zannediyor. Takipçimiz de yüzünü göstermek istemiyor. Sesini de duyurmak istemiyor. Gizli tutmak istiyor kendisini. Bunlar oluşturduk artık kendimize. Oralarda gerçekliği yakalıyoruz artık. Yani gittiğimiz yerlerde de şaşmıyoruz. Her seferinde bir paranormal aktivite yaşıyoruz. Şu anda arkamda görmüş olduğunuz yerde ateş büyüsü olan yere geldik tekrardan. Tekrardan burada o şekilde paranormal bir aktivite yaşamayı düşünüyoruz. Şimdi yavaş yavaş ilerlemeyi planlıyoruz. Bu arada dediğim gibi Aksiyon Kapımda Vine hesabımızdan, Instagram'dan anketler yapıyoruz. Anketlere katılarak bizim videolarımızda da konuk olabilirsiniz. Bunu da buradan tekrardan bahsediyorum. Şimdi geçelim. Arkadaşlar, şu anda takipçimizi yanımıza aldık. Şu anda az daha ilerliyoruz. İleride yaşadığımız o ateş büyüsünün olduğu yere varacağız. Şu anda kendisine de kanıtlayacağız bunun gerçekçiliğini. İlerliyoruz yavaş yavaş ve göster sarı bu taraflar. O ateş büyüsünün yaşandığı yer Evet, biraz ilerideki ağacın altında oldu.
biraz ileride. Ağaç hafif gözüküyor.
Şimdi tekrardan varıyoruz yani.
Evet arkadaşlar, o ateş büyüsünün yaşadığımız bölgeye geldik. Şimdi yavaş yavaş ilerliyoruz. Bu arada arkadaşlar biz belli bir başlı bilinçli bir şekilde bir dualar okuyoruz. Bu duaları sizin de okumanızı katiyen istemiyoruz. Sakın denemeyin bunları. Biz bunları kendi açımızdan belli bir başlıklı bir şeylerle okuyup bu şekilde yapıyoruz. Bunu da sizlerin okumasını veyahut da dinlemesini istemiyoruz. Şu anda Sarı dua okumaya başlayacak. Şimdi yavaş yavaş Sarı duayı okumaya başla.
Burası bayağı korkutucu olmaya başladı ya. Geri dönsek ki.
Dönmesi daha yeni başladık yani. Dua okunacak. Sonra olaylar daha yeni başlayacak. Yani bizim videolarımız bu şekilde yani emek verilerek doğru ve gerçekçiliği anımsatıyor. Maalesef daha yeni başladık. Şu anda daha olay bile yaşamadık. Yavaş yavaş sen okumaya başla ve yavaş yavaş da ilerle.
Işığı vereyim sana ben.
Işığı da alayım ben.
Bismillahirrahmanirrahim. Sadakallahu lazım.
Ve takipçi... Oğlum bak taşlar bayağı bir gelmeye başladı. Biz alışkınız bu konulara.
Taş geldi.
Takipçimizi de fazla şey yapmayacağız arkadaşlar. Ne oldu? Bacağına belli.
Taş geliyor ya.
<laughs> Daha bunlar hiçbir şey ya. Takipçimizi de fazla riske atmadan arkadaşlar ilerleyip geleceğiz. Fazla da risk atmayalım çünkü onlar bizim için veli nimet arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş ilerleyelim. Bunun daha etkisi yeni başlamaya başladı. Oğlum takipçimiz nereye gitti? Oğlum nara nesin orada? Gel.
Yanımızda dur, fazla uzaklaşma.
Oğlum fazla uzaklaşma bak. <laughs> Allah Allah. <laughs> Anam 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 anam.
Yavaş yavaş.
Az önce de şurada biraz kemikler falan vardı.
Kemik mi gördün?
Kelleye benziyordu.
Ciddi misin sen? Oğlum o çok büyük şey. Biz bak en sonki videomuzda kemik gördük. Bismillah istemiyorum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ne geldi oradan?
Oğlum ben bilmiyorum da. Of.
Korkutucu olmaya başladı ya.
Daha yeni aman şey Of oğlum gelin am.
Dur kafana bakayım.
Of lan ne geldi oğlum benim kafama?
Bakayım abi, bir şey oldu mu kafana?
Of, o çok ağrıyor şuram.
Taş geliyor ya.
Şuraya bir bak da gel. Yürü oğlum. Oğlum fazla uzaklaşma bak. Şuraya bak gel.
Çok acayip taş geliyor. Ana! Yok. Taş geliyor.
Gel lan buraya. Yanlış yere gidiyorsun, gel.
Çok pis taş geliyor üstüme.
Gel gel oğlum. Oğlum sana o kadar uzaklaşma dedim ya. Manyak mısın oğlum sen ya? Sana o kadar uzaklaşma diyoruz. Şu tarafa geç de yüzüm gözükmesin bari. O kadar yüzüm gözükmesin dedi. Oğlum vallahi bak. Aha bak, duayı okuduktan sonra her şey başladı. Abi bizzat sen kendin bak burada gözlerinle gördün. Doğruyu söyle seyircilerim. Ananı sikeyim.
Videolar kurgu değilmiş.
Of. Bak bak gel. Aha. Kana değil. Şeref.
Olsa bak sen söyle. Şimdi takipçimiz yorumlasın misafirimiz.
Abi vallahi bak ciddi söylüyorum.
Adam gelse yani kendine burada kurgu olsa.
Anam anam vay.
Ne oldu lan?
Ne oldu?
Of, taş geldi.
Ne oldu oğlum?
Yeter ya, şuradan bir gidelim gari vallahi bak.
Ona da geldi. Kalk bakalım ne oldu bakayım. Bakayım.
Gerçek videolarmış. İnanıyorum artık.
Bakayım. Oha oğlum kızarmış ya. Gidelim mi?
Gidelim ya, ben çok kötü hissediyorum ya.
Emin misin? Gidiyoruz.
Gidelim ya.
Burada şey edelim de devam etmeyelim artık arkadaşlar. Buradan yavaş yavaş hadi gidelim. Oğlum olan takipçimiz oluyor. Bizi boş ver, takipçimiz önemli bizim için. Göre öyleyse yavaş yavaş gidelim. Dikkat et kendine. Kurgu olmadığını tüm seyircilerimiz de inşallah tatmin olmuştur. Arkadaşlar yine Instagram kanalımızdan, Instagram Aksiyon Kapımda Vine hesabından sizleri anketten tekrardan seçeceğiz. 3 kişi getireceğiz diğer videomuzda da. Onu da yine kanıtlayacağız. Devam edelim. Bak. Canlı canlı çekiyoruz şu an. Kendisi de şahit. Kendisi de şahit. Nasıl bir şey yaşadığımızı. Devam edelim. Yürü. Gidelim artık. Yavaş yavaş aşağı doğru ineceğiz ve gideceğiz arkadaşlar. Takipçimiz bizim için değerli. O yüzden dolayısıyla takipçimizi fazla şeye sokmayacağız.
Bu ne? Işığı tutsan öyle. Vallahi gidelim artık ya.
Oğlum o ne lan? Kaç kaç. Sikerim. Ne bu?
Sarı çabuk ol.
Gelsene.
Oğlum Sarı motorlar nerede? Motorlar.
Bilmiyorum. Yürü hadi.
Sarı motorlar nerede oğlum?
Bilmiyorum.
Oğlum neye çıktı?
Şu taraf. Koş.
Ne beni? Arkadaşlar şu anda kaça kaça geldik, hemen motorlarımıza bindik, aşağıya indik. Biraz daha uzaklaştık o yerden. Arkadaşlar
Elim ayağım titriyor ya.
videomuz bayağı bir heyecanlı oldu, doruklu oldu takipçimizle beraber. Takipçimizin de ne demek istediğini bir duyalım kendisinden. Söyle ne?
Ben bu videoların hepsine inanıyorum. Artık yani bunun kurgu olmadığına tamamen ben inandım. Yani bu artık kurgu olma şansı yok. Size gerçekten inanıyorum.
Şu anda bize inancın sonsuz oldu değil mi? Artık.
Evet, size sonuna kadar inanıyorum. Videolarınız kurgu değilmiş.
Şu anda arkadaşlar takipçimizi getirdik. Kendi ağzıyla söylüyor. Şu anda herhangi bir baskı altında veyahut da şey değil. Dediğimiz gibi takipçimiz Instagram kanalımızdan, Aksiyon Kapımda Vine hesabımızdan anketlere katılarak bizlerin yanınıza gelerek konuk oldu. Ve bu arkadaşımıza da bu şekilde aksiyonu sonuna kadar hissettirdik ve gerçekçiliği sonuna kadar gösterdik. Asla videolarımız kurgu değildir. Bunları da sizlere tekrardan söylüyorum. Arkadaşlar Instagram kanalımızdan dediğim gibi hemen buraya Instagram kanalımızı koydum. Oradan anketlere katılarak bizim videolarımızda oynamaya hak kazanabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.